Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Yeni bir yürüyüş rotasında yine çekimlerimizi yapıyoruz. Evet, geldiğimiz yer böyle bir yer. Rotaları çok söylemek de istemiyorum. Çok fazla insan gelip buraları belki kirletebilir diye. Soran yakın dostlarımıza yine söyleriz. Evet, şu anda Levent abimizle beraber yürüyüşlere başladık.
Şe- şelale yolunda ilerliyoruz.
Şu anda şelale yoluna doğru gidiyoruz. Buradan da yine şelale akıyor. Şöyle gösterelim. Aslında buralarda şelalelerin uzantısı olarak bu sular geliyor. Gördüğünüz gibi doğa güzellikleri ve de bu saatlerde en güzel şekilde kameramızın vizöründe bu şekilde görülüyor. Evet, şöyle Levent abimize çevirelim kameramızı. Ne diyorsunuz Levent Bey bu yürüyüşe?
Çok keyifli bir yürüyüş. Bu rota da çok güzel.
Evet, e, diğer rotalardan biraz daha güzel diyebilir miyiz? Yani her geçen gün rotamız güzelleşiyor diyebilir miyiz?
Evet. Evet, bu üçüncü e, yürüyüşümüz. Şu ana kadar gördüğümüz en iyi rota bu oldu.
Evet.
Sürekli dere kenarından ilerliyoruz.
Dere kenarından ilerliyoruz.
Her taraf yeşil. Herhangi bir araç geçişi de yok. Tamamen doğanın sesiyle güzel bir yürüyüş yapıyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi burada tabii mevsim kışı olduğu için sinek vesaire öyle bir şey de yok. Bu saatlerde araç geçmemiz de gayet güzel. Bakın böyle bir yerdeyiz. Şöyle gösterelim. Evet, yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, diğer videodan selamlar diyerek bir diğer güzel yeri sizlere göstermek istiyoruz. Gerçekten güzel yerler.
Evet. Böyle yerler arkadaşlar. Tam da sonbahar mevsiminde gezilebilecek güzel yerlere geldiğimizi düşünüyorum. Tabii e, hava biraz soğuk olabilir. Ancak e, geldiğimiz yerler bunlara değer diyebiliriz. Levent Bey, bu şelaleyi sevdiniz mi?
Harika. Minik şelale.
Şimdi bunun asıl menbaına gideceğiz. Arkadaşlar, yukarıda bunun direkt aktığı bir yer var. O tarafa doğru devam edeceğiz. Bulunduğumuz yerde görüyorsunuz. Şöyle gösterelim yine. Bir noktada dağ eteklerinde gibiyiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi mini şelalemize geldik. Göstermeden önce etrafı göstereyim. Şimdi mini şelalemize geldik şu anda. Şelalemizi size göstereyim. İşte şelale tam olarak böyle. Biraz yakınlaştıralım. Evet. Şelale deyince tam olarak bunu anlıyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir şelale ve gayet güzel bir doğası var. Evet, doğası da yine şelalemizin olduğu yerin bu şekilde. İnişimiz buradan, çıkışımız buradan. Evet. Evet, bu mevsimde böyle bir yere gelmek, böyle bir yeri keşfetmek gayet güzel oldu. Bakın, güzelliği görüyorsunuz. Şöyle bir karşı tarafta yaklaştıralım. Karşı taraf bu şekilde.
Gayet güzel bir yer. Evet. Bir diğer şelalemiz olan Büyük Volkanik Şelale'ye geldik. Arkadaşlarımız da burada. Şöyle çekiyoruz. Evet, Büyük Şelale'ye gelmek için ana yoldan yaklaşık bir nokta üç kilometre yürümemiz gerekiyor arkadaşlar. Geldiğimiz yollarda çektiğim yerler gibi biz şu anda buradan devam ediyoruz. Böyle geldiğimiz yolda tam olarak şurası. Bakın kayaların altında kalan bir yer. Gösterelim. Evet. Şu anda küçük şelaleden bin bir zorluk ve mücadeleyle <laughs> büyük şelalemize gelmiş bulunuyoruz.
Zafer, zafer sonunda.
Evet, karşıda gördüğünüz gibi şelalemiz akıyor. Şöyle bir zoom yapalım biraz. Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir yol yürüdük arkadaşlar. Ortalama on kilometre sonunda bu şelaleye
iki kilometresi orman yolu olmak üzere on kilometre yol yürüyerek buraya geldik.
ulaşabildik. Toplamda on kilometre yol yürüdük. Yanlış saptığımız yolları da hesaplarsak şu anda e, büyük şelalemize geldik.
Girl, it's now or never. We rise before the sun.
Evet, büyük şelalemize geldik. Aşağı doğru iniyoruz. on kilometredir yürüyoruz. Karıştırdığımız yolları da hesaplarsak arkadaşlar on kilometre sonunda ulaşmaya çalıştığımız şelaleye ulaşmış bulunuyoruz. Şöyle bakın, yürüyüş ekibimiz de burada. Yavaş yavaş biz de inelim. Şöyle gördüğünüz gibi şelale de burada. Evet, doğa harikası bir yer arkadaşlar, bakın. Çekiyorum.
Gerçekten muazzam bir yer. Burası aynı zamanda Ereğli'ye de çok uzak olan bir yer değil. Yürüdüğümüzde pişman değiliz. Saygılar.